Evet Elif, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bakın biz kardan adam yaptık burada da.
Hadi göster bakayım kardan adamını neredeymiş?
Bakın. Burasında bir kardan adam yaptık. Bakın.
Bunu kim yaptı?
Biz
Vay vay vay. Geç bakayım karşısına. Geç. Vay. Hadi şimdi koş bakalım karda.
karda düşeceğim.
Evet. Karda git.
Hadi gelin. Yaklaş. Şimdi orada düşeceğiz arkadaşlar. Hadi.
Yuvarla kendini bakayım.
Hı?
Yuvarla.
Şimdi düş. Şurada düştü ta oraya. <laughs> Düştüm. Düştüm ya. Hadi gidelim. Ben izimi çıkartacağım.
Çıkar bakalım. Birden öyle değil. Bak böyle dur. Kendini birden yere bırak. Sırt üstü. Heh. Tamam. İyice elini vur. Kafanı da vur. Kafanı da vur. Tamam. Şimdi kalk bakalım. Tut elimi. Bozma bozma. Ayağını yerine koy. Yerine koy. Kalk. Evet, Elif'in yeri.
Vay. Ha?
Hiç güzel olmadı.
O zaman bir tane daha yapalım. Gidelim. Ya! Ya neden itiyorsun baba ya?
Koş.
Şu çıktı.
Bak bakayım bana.
Hı?
Bak bakayım bana. Bana bak.
Bekle.
Bana bak. Yürü git. <laughs> Gel buraya. Tamam hadi kalk, eve gidiyoruz. Çok üşüdük.
Hayır.
Ay çok soğuk. Çok soğuk.
Ya şurada izimi çıkartayım.
Hadi. Bırak kendini sırt üstü. Vur ellerini. Bir daha, bir daha. Kafanı da vur. Kafanı vur. Tamam, kalk şimdi. Tut elimi. Tut elimi. Gel. Gel bakalım nasıl olmuş. Tipe bak ya. <laughs>
<laughs> Ya.
Hadi gidiyoruz.
Hayır.
Hayır gidiyoruz.
Bana bak ne
Dur ben. Hadi gel.
Hayır.
Yaz bakayım, harf yaz bakayım buraya.
Ne?
Böyle harf yaz.
Ha. Anneciğim seni seviyorum.
Yaz.
Olmak elimle.
Neyle?
Elimle.
Yazdın mı? Ne yazdın? Anne. Yaz bakalım. Evet. Devam et.
Dayı gidiyor.
Hadi koş. Hadi gidiyoruz, hadi koş.
Ama ya dayı.
Hadi arkadaşlar selam söyle o zaman.
Hayır, biraz daha kalalım.
Kalamayız.
Kalacağız, hadi gitme. Hayır.
Gel buraya. Hadi.
Bana bakın.
Elif, kardan adamımızın yanına gidelim mi? Gel.
Hayır. Dayı. Neden bizi bıraktın? Kayboldum. Hadi beni ara.
Evet. Hadi gidiyoruz. Koş.
Hadi şuraya gidelim.
Nereye? Hayır hayır, gidiyoruz gidiyoruz. Elif hasta olacaksın. Kızım hasta olacaksın, hadi. Hadi.